Merhaba resim severler, kanalıma hoş geldiniz. Gerçekçi obje çizimimize bu hafta da devam ediyoruz. Bugün ne çiziyoruz dersiniz? Kaşık. Gölgeleriyle, aydınlık yerleriyle birazcık komplikedir kaşık ya da gümüş, bakır vesaire gibi parlak metalleri çizmek. Bugün hep beraber bakıyoruz nasıl çizebiliriz bunları üç boyutlu bir şekilde. Tüm gerçekçi çizimlerimin uzun videolarına Patreon'umdan ulaşabiliyorsunuz biliyorsunuz ki patreon nokta com slash Ece Gürler. Aynı zamanda bir göz atmak isterseniz bütün bunlar neye benziyor diye ecegürler nokta com slash Türkçe Patreon'a da gidebilirsiniz. Orada daha ayrıntılı bilgiyi bulabilirsiniz. Hadi çiziyoruz. Şimdi gelin hep beraber bakalım nelere dikkat etmemiz gerekiyor çizimimize başlamadan önce. Bunun için de fotoğrafımıza iyice bir bakıyoruz, göz atıyoruz. Şimdi buraya baktığınızda ne görüyorsunuz? Bin bir türlü aydınlık yerler, karanlık yerler ve ara tonlar görüyoruz. Önce şu aydınlık yerleri bir göz önünde bulunduralım ve bunu mutlaka taslağımıza koyalım. Çünkü bu aydınlık yerlere dokunmamamız gerekiyor. Çizerken buna dikkat etmemiz gerekiyor. İkinci olarak da neye dikkat edebiliriz? Bakın koyu renkler var. Bir insanın gölgesi düşmüş oraya ilginç bir şekilde. Ve şurası çok komplike. Bakın biraz daha yakınlaştırayım, görün. Gördüğünüz gibi çok komplike çizgiler var. Bir çok koyu, bir çok açık, bir ara ton. Sonra birazcık daha eşitsizlik var mesela kalınlıklarında. Bu tür detayları en güzel mekanik kalemlerle elde edebilirsiniz. Basmalı kalemlerle. Çünkü çok ince uçları var. Çok güzel detaylara girebilirsiniz onlarla. Ya da eğer kurşun kalem kullanıyorsanız ucunun gerçekten çok iyi açık olduğuna sürekli olarak emin olmanız gerekiyor. Benim biraz kağıdım dokuluydu mesela. Eğer dokusuz kağıt üzerinde çalışırsanız da daha iyi, daha gerçekçi bir sonuç alabilirsiniz. Bir de gelin şu gölgeden bahsedelim. Kaşığa üç boyut kazandırabilmek için onun yüzey üzerindeki gölgesini de tabii ki çizebilmemiz gerekiyor. Bunu yayacağız ki daha yumuşak geçişleri olabilsin. Bir de şuraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Sarıyla göstereceğim şimdi. Burası çok daha koyu. Bu koyuluğu da unutmamamız gerekiyor ki gerçekten gerçekçi bir sonuç alabilelim kaşığımızdan. Şimdi hazırız çizmeye. Hadi bakalım adım adım size göstereceğim nasıl yapıyoruz. Öncelikle taslağımızı güzel oluşturuyoruz arkadaşlar. İyi bir resmin en temel kaynağı iyi bir taslaktır. Gördüğünüz gibi bütün bu aydınlık yerleri, koyu yerleri vesaire hepsini çizmiş bulunuyorum. Hepsi mevcut. Bütün bu detayları koymamız gerekiyor tek tek. Yoksa çizerken çok zorlanırız, oran orantıyı kaçırırız. Gördüğünüz gibi ilk başta gölgeleri yerleştiriyorum. B kalemim var elimde. Bu gölgeler çok önemli çünkü gölgelerin yeri bize birazcık da parlak yerleri vesaire ya da ara tonların nereye konacağını söylemiş oluyor.
Sonrasında tabii ki hemen yaymamız gerekiyor. Üç boyutlu ve gerçekçi yapmaya çalıştığımız için bu aralardaki yerlerin ton geçişlerini güzel yapabilmemiz için yaymamız lazım. Bu ufak alanlarda yine kulak temizleme çubuğu ya da yayma kalemi kullanıyoruz. Hemen ardından da peçetemizle her şeyi birbirine güzelce yediriyoruz. Tabii taşan yerleri de iyi silen silginizle silmeyi unutmayın. Şimdi gelelim aydınlık yerlere. Çay metodumuza devam ediyoruz. Çizdik, yaydık. Şimdi aydınlatma zamanı. Bu aydınlıkları da silgi kalemimle vermeye çalışıyorum. Bazı çizgiler çok çok ince. Onları beyaz kalemle vereceğiz ilerleyen dakikalarda. Ama şimdi sadece silgimizle yapıyoruz bunu. Bir sonraki adımımız daha koyu olan yerleri bakın görüyorsunuz. dört B kalemimle üzerinden gitmek. Bu koyu yerlerin koyuluğunu iyice vermemiz gerekiyor. Zıtlık yaratmamız gerekiyor. Çünkü fotoğrafımızda öyle görünüyor, değil mi? Sonrasında tabii ki yaymamız gerekiyor. Bu çok baskıdan az baskıya geçişler yaptık. Şu anda yaydığım yerde onların hepsini güzelce kulak temizleme çubuğuyla ya da yayma kalemiyle yayabilirsiniz. Ufak alanlarda çalıştığımız için bu çok daha ideal. Tabii ki şimdi çizdik, yaydık. Üzerine de tekrar aydınlatmalarımızı koymaya başlıyoruz. Kalem silginizde aynı zamanda koyu olduğunu düşündüğünüz yerlerin rengini açmak için de kullanabilirsiniz. Aynen onu yapıyorum şu anda ben de. Parlak metallerin etkisini yaratmak için bizim sadece yapmamız gereken gölge ve aydınlık yerlerin oyununu sergilemek. Aynen fotoğrafta gördüğümüz gibi. Şimdi ince sınırları nasıl belirliyoruz onu göstereyim. Yine B kalemim var elimde ama ucunu inanılmaz açtım. İşte burada mekanik kalem gerçekten çok işe yarar. Objelerin cilt gibi değil daha keskin çizgileri var. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Elimizi titretmeyelim. Şimdi en zor kısma geldik. Bu yuvarlak kısmı en zor yer çünkü birçok geçiş var. Daha önce de söylemiştim. Elimde dört B kalemiyle en karanlık yerleri, gölgeleri şu anda giriyorum. Gördüğünüz gibi bir açıyla yalnız çok fazla bastırmadan tarama şeklinde yapıyorum. En koyu yerleri de gördüğünüz gibi birazcık daha bastırarak betimlemeye çalıştım. Hemen ardından buradaki çizgisel yerler de tabii koyu koyu çizgiler var değil mi? Onları da ucu açık olan kalemimizle belirginleştiriyoruz. Bunları atlamamamız gerekiyor çünkü bunlar bize daha sonra zıtlık yaratarak çok güzel bir sonuç çıkaracak arkadaşlar. Düz çizime de zorlanıyorsanız, elleriniz titriyorsa bir başka objeden ya da cetvel vesaire gibi yardım alabilirsiniz. Koyu yerlerin üzerinden geçmeye devam ediyoruz. Bakın burada da ufak ufak çizgiler var. Bu ufak çizgilere de mutlaka girmemiz lazım.
Kulak temizleme çubuğumuza yayıyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde birbirinin içerisine geçişiyorlar. Bütün bu çizdiğim çizgilerin hepsini yayacağım. Çünkü kağıdın dokusu çok belli oluyor eğer yaymazsak. Dediğim gibi eğer dokusuz kağıtta yapıyorsanız belki burayı bu kadar önem vermeyebilirsiniz. Yine gördüğünüz gibi peçetemle hepsini bir arada güzel bir şekilde yayıyorum. Ve yine taşan yerleri sileceğim elbette. Bu çok önemli. Taştığı yerleri o şekilde bırakmayın arkadaşlar. Silginizin kenarının iyi olduğunu, daha doğrusu keskin bir şekilde bir kenarı olduğuna emin olun. Çünkü başka türlü buralardan geçilmiyor. Şimdi katmanları tekrar edeceğiz. Gördüğünüz gibi çay demiştik, çizim yapıyoruz. Sonra aydınlatma yapacağız. Sonra tekrar yayma yapacağız. E tabi peçeteyle yayınca çünkü açıldı renklerimiz. Ama bu gölgeler oldukça koyu. O yüzden o koyu yerlere tekrar girdik. Gördüğünüz gibi aydınlık yerleri bir kez daha verdik ve tekrar yayma yaptık. Çizdik, aydınlattık, yaydık. Detaylarımızı kalemimize girdik. Bu sefer dört B kullandım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok daha koyu B ile yapmıştım şu ana kadar. Biliyorsunuz ki size söyleyip duruyorum. Gerçekçi portrelerde kontürleme yapmayın, çerçeveleme yapmayın diye. Ama onlar insan ve hayvan değil mi? Gerçekçi objelerde kesinlikle kontürleme yapmamız gerekiyor. Çünkü onların sınırları çok daha keskin, çok daha belirgin. Onlar objeler. Dolayısıyla burada kontürleme yapmakta serbestsiniz. Arkadaşlar çizgilerinizi güzel bir şekilde, düzgün bir şekilde çizmeyi unutmayın ucu açık kaleminizle. Bakın mesela aşağıda da gördüğünüz gibi bayağı bir kontürleme yaptım. Etrafında da yaptım. Öbür türlü olması zor. Peki çok ince beyaz yerleri silgimle yapamadım, ne yapabilirim diye soru gelecek bana eminim, çünkü ben de yapamadım. Ne yapıyoruz? Hemen beyaz kömür kalemimizi ya da isterseniz kuru boyanız da olur. Alıyoruz ve buralara güzel bir şekilde uygulama yapıyoruz. İnce detaylara girme zamanı. Bunun için gördüğünüz gibi çok çok ucu açılmış bir kalemle ve yine kalem silgimle detayları vermeye çalışıyorum. Silginiz yeteri kadar ince gelmiyorsa dilerseniz bir maket bıçağıyla ucunu inceltebilirsiniz. Ama biraz tabii ki çetrefilli bir işlem. O nedenle ben yine beyaz kalem kullanmanızı öneriyorum. Bu ince detayları ucu açık kalemimle iyice belirginleştirdim. Sonra yayıyorum. Gördüğünüz gibi kat üzerine kat yapıyoruz. Ancak bu şekilde ilerleyebiliyoruz gerçekçi çizimimizde.
Şimdi kaşın altındaki gölgeyi yapma zamanı. Gördüğünüz gibi B kalemimle çok az bir açıdan tutarak, arkasından tutarak hiç baskı yapmadan gölgelemeye başlıyorum. Bunu yayacağız tabii ki, peçetemize kullanmamız gerekiyor. Çünkü yumuşak geçişleri var bu gölgenin, siz de görüyorsunuz fotoğrafta. Peçetemle kağıt dokusuna fazla zarar vermeden hafifçe yayma yapıyorum. Kaleminiz kolay yayılıyorsa zaten çok da baskıya ihtiyacı olmayacaktır arkadaşlar. Şimdi en son adımlara geliyoruz. Çok çok daha koyu biliyorsunuz buradaki insanın yansıması. Bunu vermek için ben kömür kalem kullandım ama siz çok yüksek B'ler, mesela sekiz B, dokuz B gibi B'lerinizi kullanabilirsiniz burada. Ve daha önce kurşun kalemi yaymış olduğumuz için kömür kalemi üzerine uygulamakta hiç sıkıntı yaşamadım. Gördüğünüz gibi bu ince çizgileri daha iyi verebilmek için çok ince olan yayma kaynaştırma kalemim var benim. Onu kullanıyorum. Size de bunu öneririm çünkü kulak temizleme çubuğu biraz fazla yayabilir o çizgileri. Alansal bir yere doğru gidebilir yani olay. Artık son çizgilerimi ekliyorum. Tabii yayarken bazı detaylar silinmiş. Onların üzerinden gitmemizde fayda var. Ucu oldukça açık olan B kalemimle yine buradaki çok ince çizgileri tekrar yerine koyuyorum. Tabii bunları mekanik kalemle yaparsanız çok daha güzel bir sonuç elde edebilirsiniz arkadaşlar. Yine dediğim gibi eğer düz çizmede zorlanıyorsanız bir cetvel ya da bir başka objenin yardımını alabilirsiniz. Yukarıda da gördüğünüz gibi böyle çizgilerimiz var. Bunları da eklemeyi unutmayalım. Objeleri çizgiler belirginleştiriyor, çizgiler oluşturuyor. Bir sürü birbirinden kalın, ince, büyük, koyu, açık renk ama hepsi çizgisel şeyler. Ve gördüğünüz gibi hem çiziyoruz hem yayıyoruz hem de aydınlatıyoruz ki biz de gerçekçi bir sonuç elde edebilelim. Artık sonlara doğru yaklaşıyoruz. Sildiğimiz zaman çıkan bu silgi tomarcıklarını eğer bulaştırmadan süpürmek isterseniz bir fırça ya da o fırçanız yoksa da peçetenizi çok hafif değdirerek süpürebilirsiniz. Ve rengini açmak için belirli yerlerin ben yine kalem silgimi çok hafif bir şekilde üzerlerine uygulama yapabiliyorum. Buralar birazcık daha koyu fotoğrafta, o koyuluğu vermek istiyorum. O yüzden dört B ile şimdi gördüğünüz gibi buralara güzelce bir tonlama yapıyorum.
Buradaki çizgileri de birazcık daha koyultuyoruz. Yayıyoruz ve tabii ki yine aydınlatmamızı yapıyoruz. Bütün bu katmanları tek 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 yaptıktan sonra yaklaşık herhalde beş altı katman yapmışızdır. Bundan sonra artık istediğimiz sonuca ulaşabiliyoruz. Son detaylarda genellikle resminize sıkça bakmak önemli ama ben size şunu öneriyorum. Uzunca bir süre aynı resme baktığınız için hataları görmeniz zorlaşır. O yüzden üzerinden biraz zaman geçsin, tekrar dönün diyorum ben. En son detayları verebilmeniz için burada hataları görecek, çok daha kolay bir şekilde düzeltmeler yapabileceksiniz. Tabii bu illa bir gün olması şart değil. Gidersiniz, çay molası verirsiniz ya da öğle yemeğinizi yer gelirsiniz. Sonra bakarsınız ki aa, hatam buradaymış. Genellikle bana öyle oluyor. Size de öyle olacağına eminim. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki izleyeceğiniz videomda yine birlikte olacağız. Hoşça kalın.
Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın. Uzun ders videolarımı istiyorsanız adresim patreon nokta com slash ecegürler. Resim ve sevgiyle kalın.